Böyle kişilerle arkadaş olmak bizi olumsuz etkiler mi? Saydığınız not e, noktalarla ile alakalı hocam e, sanırsam.
Evet.
Onu kastettiler acaba.
Olumsuz etkiler mi? Ee, arkadaşlığın nev'ine, cinsine bağlı. Eğer biz dominant taraftaysak, yani biz baskınsak, efendime söyleyeyim, biz tesir ediyor isek, edebilmemiz için de bizim bilgili olmamız lazım. Yeterince bilgimiz var ve güçlüyüz. Biz konuşuyoruz, tesir ediyoruz, anlatıyoruz ve gün be gün o ıslah oluyor. Bu güzel bir arkadaşlık. Böyle kimseler ile böyle bir arkadaşlığın yürümesi e, iyi bir şey. Çünkü bu bizim sorumluluğumuz. Çevremizdeki insanlara hakkı, hakikati paylaşmak. Ama biz yeterince bir şey bilmiyoruz. Daha henüz öğrenme aşamasındayız. Ve böyle kimselerle hevamızı, arzularımızı yaşamak üzere onların bu heva ortamlarına, yani masiyetlerin yaşandığı ortamlara çekiliyoruz. Gün be gün buna alıştırılıyor isek, o zaman Cenab-ı Hak dedi ki وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. Sakın ha, bizim zikrimizden uzak duran, kalbi bizim zikrimizden gafil, işi gücü hevasını, arzularını yaşamak olan kimseye uyma, ona itaat etme diye Allah Azze ve Celle sakındırdı. O bakımdan kim kime tesir ediyor, bu önemli. O yüzden demin bahsettiğimiz o numuneye gelmek için öncelikle ihlas üzere, samimiyet üzere bizim bilgilenmemiz lazım. Çünkü ihlasa ulaşmak da bilgiyle olur. Buyurdu ki Cenab-ı Hak, لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ لَكُنَّا عِبَادَ اللّٰهِ الْمُخْلَصِينَ. Bizde de zikir olsa, bizde de bilgi olsa, Allah Azze ve Celle'den gelen vahiy bize de ulaşsa, biz de muhlasinden olurduk diyenlerin sözünü Cenab-ı Hak bize aktardı. Biz oradan o ilişkiyi öğrendik. Dolayısıyla önce kendimiz yeterince bilgileneceğiz, kalbimizi ikna edeceğiz, mutmain olacağız. Sonra da bunu başkalarıyla paylaşacağız. Çünkü o esnada biz konuşacağımız kadar o da konuşacak. Arada bir iletişim olacak. Böylece hem bizdeki hakkın sağlamasını yapmış olacağız onun karşı argümanları üzerinden, hem de onunla paylaşırken hakkın ona tesirini yaşama fırsatı bulacağız. Çünkü biliyoruz ki hak ışık gibidir. Batıl karanlık gibi. Işık yandığında karanlık ne olur? Kaybolur gider. Cenab-ı Hak dedi ki وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Hak gelince batıl çürür, kaybolur gider. Burada önemli olan böyle bir arkadaşlığı biz yaparken Bizde hak var ise yanımızda, biz onu öğrenmiş, biliyor ve yaşıyor isek o zaman o kişideki batıla bu tesir edecek ve onun da uyanmasına ve hidayetine vesile olacaktır. Yahut eğer özellikle inatla inkar edenlerden ise zaten o bizden uzaklaşacaktır. Dikkat edilirse böyle bir durumda her iki ihtimalde de bir tehlike yok. Ama tehlike nerede başlıyor? Biz bilmiyoruz yeterince ve biz yaşamıyoruz. O kişiyle olan arkadaşlığımızda da çoğunlukla hep onun masiyet, günah ve benzeri ortamlarına eşlik ediyoruz ve bu bizi peyderpey günaha alıştırıyor ise bu kendi kötü sonumuzu kendi ellerimizle hazırlamak gibi bir şey olur. Bu korkunç bir felakete gebe kalmak gibi bir şey olur. Yarın öylesine kendi günahına, masiyetine ve ortamına alıştırır ki bu kez ona hayır diyemeyecek bir duruma kalabiliriz.